Huzura Doğru.
Değerli izleyenler, yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü hocamız var yanımızda. Yine kendisiyle sohbet edeceğiz ve sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Hocam, siz zaman zaman anlatıyorsunuz, böyle tehlikeli şeylerden bahsediyorsunuz. Yani bir Müslüman mesela, hani şunu da anlatıyorsunuz, günah işleyince bir Müslümanın imanı gitmez ya da amel imandan cüz değildir gibi bunları açıklıyorsunuz, izah ediyorsunuz da. Şöyle bir şey de söylüyorsunuz, yani bazen hani günahı hafife almak, ne bileyim ısrar etmek, aynı günahı böyle defalarca işlemek, işleyip işleyip güya tövbe edip edip tekrar işlemek falan. Bu imanın gitmesine sebep olabilir mi? Israr etmek yani bir günahta.
Şimdi Mustafa Bey, bir hadis-i şerif var. Sizin sorduğunuz sualin cevabı bu hadis-i şerifte zaten açık net bir şekilde bildirilmiş. Peygamberimiz buyuruyor ki her mümin affedilir ancak günahını başkalarına açıklayanlar hariç.
Hı.
Bunu ehl-i sünnet alimleri açıklıyorlar. Bunda ısrar var. Meydan okuma var. Ama efendim meydan okumak için değil. Zımnen meydan okuma var. Niye? Niye? Çünkü Allah Teala yasak ettiği bir fiili övüne övüne anlatıyorsun be arkadaş ya. Adamın evine girdik, adamı dövdük, ondan sonra karısına tecavüz ettik, parasını aldık, geldik falan anlattırıyorsun ya. Değil mi?
Ne varmış bundaya geliyor yani.
Ya ne varmış bundaya geliyor. Ve dolayısıyla bunu yasak edenin bu emrini hafife alıyorsun. Ve mesela dedelerimizin el kitabı olan Mızrak değil Mihal. İşte o İslam Ahlak kitabının içerisinde var o Mızrak değil Mihal. Orada elfazı küfür diye bahis var. Yani imanı gideren sözler.
Sözler.
Orada tazimi, tahkir, tahkiri, tazim ifadesi geçiyor, küfürdür. Ne demek? Hürmet edilmesi gereken şeyi tahkir ediyorsun, hafife alıyorsun.
Kötülüyorsun.
Kötülemen gereken şeyi de tazim ediyorsun, hürmet ediyorsun, saygı gösteriyorsun. Küfürdür buyuruyor. Ne oldu şimdi sen günah işlediğin günahı övünerek anlatıyorsun yani bir yerde. Ve Allah Teala'nın emrinde hafife alıyorsun. İşte hadis-i şerifte buyuruyor ki hariç.
O hariç. Onun için mesela kitaplarda anlatırken gizli yapılan günahın tevbesi gizli olur. Alenen işlenen günahlar. Tevbesi de aleni olur. Mesela diyelim ki aleni olarak içki içiyordu. Herkes de biliyordu. Tövbe ettiği zaman o içki içtiği bildiği kimselere aynı şekilde bunu duyurması ve duyurması gerekiyor. O kadar. Yoksa efendim televizyonlara çıkayım, internetten, YouTube'dan falan kanal kurayım. Ben eskiden şu şu haltları yediydim. Şimdi <laughs> tövbe et, öyle değil o. Tamam mı? Bu da öyle anlaşılmaz.
Haltları YouTube'da yediysen YouTube'dan söyle.
Ha, YouTube'dan söyle.
Evet.
Dolayısıyla bilenlere onu duyurman gerekir. Ben bıraktım onu.
Yani tövbe ettiğini de bilsin.
Tabii tövbe ettiğini de bilsin. Ama gizli yapılan Allah Teala ile kendi aranda kimse bilmiyor. Bunu söylediğin zaman şahitlendiriyormuş. Şahitlendiriyormuş.
İşte hafif alıyor yani.
Affı alıyorsun yani. Affı alıyorsun, şahitlendiriyorsun. Yani bir yerde ya işte Allah affetsin ama diyorsun ama netice itibariyle o yaptığında övünüyorsun, pozisyonuna düşüyorsun. Övünmüyorum. Halin öyle. Çünkü bazen lisanı hal, lisanı kalden entaktır ifadesi geçiyor ya. Senin lisanı halin, yani onu anlatman, şimdi diyorlar ya beden dili diye. Senin halin bu arkadaş yani. Niye anlatıyorsun o zaman? Yaptıysan tövbe et, kapat, kimse bilmesin arkadaş. Benim her şeyim açık. Aslanım be, soğan erkeği. <laughs> Her şeyim açık. Şimdi günah işleme küfür olmaz. Yani sünnet alimler buyuruyorlar, tamam günahlar hakkında Peygamberimiz bildirdiği çok hadis-i şerifler var da, ama hüküm olarak günah işleyen kimse kafir olmaz. Yani imanı gitmez. Onun için ehl-i sünnetin özelliğidir. Ehl-i sünnet alimleri buyuruyorlar ki amel imandan cüz değildir. Amel imandan cüz. Bunu mesela hemen ilk duyan ne demek o falan diye hemen şey yapabilir. Ne demek o? Amel imandan cüz değildir. Yani bir kimse mesela içki içse veyahut da kumar oynasa, harama baksa kafir olmaz. Ama ehl-i sünnet alimleri bir konuda ittifak etmemişler. O da namaz. Namaz eşittir iman. Yani namaz kılmıyorsa kafir olur. İmam Ahmet bin Hanbel Hazretleri, Hanbeli mezhebinin kurucusu olan İmam Ahmet bin Hanbel Hazretleri buyuruyor ki namaz vakti girdiği halde namaz kılmak istemezse, kılmadığın ne bileyim ben kaza etmeyi düşünmezse, bunun için üzülmezse o kimsenin imanı gider. Mürted olur buyuruyor.
Mürted olur buyuruyor. Namazda ittifak yok.
Namaz için bildirilen şey.
Sadece namaz için.
Evet.
Ama bunun dışında şimdi bizim TGRT FM'deki o İslam ve Toplum programına gelen telefonlarda siz de şahit oluyorsunuz. İşte diyor ki namazı diyor beceremiyordu, yapamıyordu, cumalara gidiyordu, bayram namazına gidiyordu, oruç tutuyordu ama diyor, kurban da kesiyordu falan. Hani bunun iskatını yapabilir miyiz? Ölenin arkasından iskat yapılması konusunda iskatını yapabilir miyiz? Şimdi orada ehl-i sünnet alimleri hüsnü zannetmişler. Hatta İmam-ı Rabbani Kuddise Sirruhu buyuruyorlar ki bir gün ben işte tanıdığı birisi yakınlarından diyelim hastalanmış, sekerat-ı mevt halinde duymuş, ziyaretine gittim. Allah Teala dua ettim, kalbinin o halini bana gösterdiler, kalbi simsiyah. Dua ettim, tevekkül ettim, yalvardım, büyükleri vesile ettim falan, bir türlü açılmadı. Ama diyor cılız bir diyor orada parıltı var kalbinde diyor, cılız bir şey. Anladım ki diyor bunun kalbinde küfür bulaşığı var, pisliği var. Ve bu diyor küfür pisliği ya hayattayken tövbe edecek o işten veyahut da o halle giderse cehenneme gider. Çünkü cehennem ateşte bizler onu buyuruyorlar. Allah Teala muhafaza buyursun. Dolayısıyla günah işlemek suretiyle iman gitmez. Ancak siz işte başlangıçta onu ifade ettiniz. Efendim işte hafife alırsa, dalga geçerse, ya bundan bir şey olmaz ya falan derse o zaten aynı şekilde kulvar değiştirmiş. Rotası değişik artık onun. Yani şeyden çıkmış.
Raydan çıkmış.
Raydan çıkmış. Hani arabalar için rot balans ayarı diyor ya.
Ayarı bozulmuş yani.
Ne rot kalmış ne balans kalmış. Hepsini sıyırmış atmış ya.
Daha kaporta.
Doğru. Dağıtmış. Kaportayı da dağıtmış o. Dolayısıyla o duruma düşmeden önce sık sık istiğfar eder ve toparlarsa kurtarın paçayı kurtarabilir. Mesela hadis-i şerifler konusunda İbn Abidin de günahını açığa vurmak ayrıca günah olur. Gizli yapılan günahı başkalarına anlatmak da günahtır buyuruyor. Hadis-i şerifte kim dünyada günahını gizlerse Allah da kıyamette o günahı herkesten saklar. Yani ne demek? Bunun hesabı görülüyor. Şimdi televizyon var zamanımızda, ekranlar var. Mesela şimdi CD'ler, daha önce Betacam matlar vardı falan. Diyelim CD'lerde senin aynı şekilde dünyadaki bütün şeylerin görüntüleri, sesinin hepsi geldi, takıldı, o dev ekrandan görünüyor. Sen bunu dünyada gizlemiştin, tövbe de ettin. Gizlemiştin, kimseye söylemedin. Diyelim ki tövbe etmedin. Orada hesabını vereceksin.
Allah Teala diğerlerine göstermezmiş onu.
Orası mavi ekran mı? Siyah ekran mı?
Evet, öyle. Yeşil, mavi neyse kapatılıp öyle geçiyor. Hatta bazen Cenab-ı Hak merhamet ettiği kullara affedince mesela kare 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 geliyor ya, bazı yerler simsiyah görünürmüş. Hatta kişi bile dermiş ya ben burada çok özür dilerim ne halt ettiydim acaba, kendisi bile hatırlayamazmış. Cenab-ı Hak mahcup olmasın diye kendisine bile bildirmezmiş. Böyle bir Rabbimiz var. Böyle bir Rabbimiz olduğu halde sen niye ukalalık ediyorsun da ben şöyle yaptıydım da böyle yaptıydım da ben kestiydim de biçtiydim de falan de peşmeken de falan dayılık yapıyorsun falan. Orada görürsün işte bir günaha, Peygamber yine bir günaha düşen Allah'ın örtüsünü onun üzerinde bulundursun. Bir günaha düşen Allah'ın örtüsünü onun üzerinde bulundursun. Yani bunu açıklamasın.
Örtsün yani.
Örtsün yani, örtsün. Günahtan el çekmeyen kimse kötü örnek olmamak için günahını gizlemelidir. Bir de o da önemli. Ehl-i sünnet alimleri öyle buyuruyor. Günahtan el çekemeyen kimse, mesela adam alkole alışmıştır. Namaz da kılıyordur. Şimdi dışarıda alenen içilmiş olsa ya adam hem namaz kılıyor hem de aynı şekilde içki içiyor falan. Sonra gençler bakacak, ha bu oluyormuş diyecekler.
Böyle de oluyormuş.
Öyle de oluyormuş diyecek. Kötü örnek olmamak için. Günahların hepsi Allah-u Teala'nın emrini yapmamak olduğundan büyüktür. Hadis-i şerifte ufacık bir günahtan kaçınmak bütün cin ve insanların ibadetleri toplamından daha iyidir buyruluyor. Daha iyidir. Dolayısıyla günah işleyen kimse kafir olmaz. Ama sizin de ifade ettiğiniz gibi ısrar ederse veya hafife alırsa, hafife al, ya bunda da ne çıkar ya, bu da günah mı olurmuş ya falan. Mesela alkol için söylüyor da. Ya bir duble bir şey diyor. Bunun da nesi olur diyor.
Bu nasıl günah olacak
Neresi günah olacak gibi hafife almakta imanı giderir. Peki efendim hiç aynı şekilde o günahı işlemediği halde zina niye günah olsun? İçki niye günah olsun?
dese.
Adam zina etmiyor. İçki de içmiyor. Öyle dese imanı gider böyle. Onun için dikkat etmek lazım. Dikkat etmek lazım.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz, böylece bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Programımız diğer bölümlerle devam edecek. Yeniden buluşuncaya kadar hoşçakalınız. Sevgili Peygamberimiz buyuruyorlar ki, arkadaşını Allah rızası için ziyaret edene bir melek, ne güzel oldu, cenneti hak ettin der. Allahü Teala da, kulum beni ziyaret etti, ağırlaması bana aittir. Onun için cennetten başka bir ziyafete razı olmam buyurur.
Ali radıyallahu anh buyurdu ki, biraderlerimiz bize bagi oldular. Kâfir ve fasık değildirler. Ali'ye radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, sen İsa'ya aleyhisselam benzemektesin. Ona Yahudiler o derece düşmanlık ettiler ki annesi Meryem'e iftira ettiler. Ali radıyallahu anh vilayet yolundan kavuşanların önderi ve başkanıdır. Bu yolda feyz herkese onun aracılığı iledir. Ali radıyallahu anh buyurdu ki, bütün ilimler besmelenin b'sinde, belki b'nin noktasında toplanmıştır. Ali'ye radıyallahu anh kusur isnad eylemek çirkinliğin en kötüsüdür.
Aşkın ile aşıklar, aşıklar, hay hay aşıklar, yansın ya Resulallah, yansın ya Habiballah. İçi başkın Kevser'in, Kevser'in, hay hay Kevser'in, kansın ya Resulallah, kansın ya Habiballah. Şol seni seven kişi kişi, hay hay kişi, verir yoluna başı, verir yoluna başı. İki cihan güneşi güneşi, hay hay güneşi, sensin ya Resulallah, sensin ya Habiballah. Şol seni seven Sübhan Sübhan, hay hay Sübhan, olsun kamuya sultan, olsun kamuya sultan. Canım yoluna kurban kurban, hay hay kurban, olsun ya Resulallah, olsun ya Habiballah. Aşık Yunus'un canı canı, hay hay canı, ilmü şefaat kânı, ilmü şefaat kânı, alemlerin sultanı sultanı, hay hay sultanı, sensin ya Resulallah, sensin ya Habiballah.
Ehli sünnet alimlerinin o büyük ve dindar insanların bildirdikleri itikattan, imandan kıl kadar ayrılanların kıyamette azaptan kurtulmaları imkânsızdır. Böyle olduğu akl ile, Kuranı Kerim ile ve hadis-i şerifler ile ve din büyüklerinin basiretleriyle, yani kalp gözleriyle görmeleriyle anlaşılmaktadır. Yanlışlık ihtimali yoktur. Bu büyüklerin kitaplarında bildirdikleri doğru yoldan kıl kadar ayrılanların sözleri ve kitapları zehirdir. Hele dünyalık toplamak için dini alet edenlerin ve kendilerine din adamı ismini verip her akıllarına geleni yazan zındıkların hepsi din hırsızıdır. Bu kitapları ve mecmuaları okuyanların imanlarını çalarlar. Bunlara aldananlar kendilerini Müslüman sanıp namaz kılar. Halbuki imanları çalınmış, gitmiş olduğundan namazları ve hiçbir ibadetleri ve iyilikleri kabul olmaz ve ahirette işe yaramaz. Dinlerini dünyaya satanlar hakkında Bakara suresinde meali cahiller, ahmaklar dünyadaki zevk ve lezzetlere kavuşmak için dinlerini, imanlarını verdi. Ahiretlerini satıp dünyayı şehvetlerinin istediklerini aldılar. Kurtuluş yolunu bırakıp helâke koştular. Bu alışverişlerinde bir şey kazanmadılar. Bunlar ticaret ve kazanç yolunu bilmedi. Çok ziyan etti. Olan 16. ayeti kerimesi gönderildi. Ahmet Mekki Efendi rahmetullahi aleyh. Bu zat buyuruyor ki, saadete kavuşmak Müslüman olmak ile müyesser olur ancak. Mü'min olmak için de inanmak lazım gelir. Önce inanmalı ki Allah vardır ve birdir. Görür, bilir, işitir o her bir hadiseyi. O yapar ve yaratır kâinatta her şeyi. Ve Hazreti Muhammed onun peygamberidir. Ancak ona uymakla Rabbe kulluk edilir.
Öldükten sonra tekrar kalkılacak kabirden ve öteki alemde hayat var ebediyen. Ya cennet denen yerde olacak sonsuz nimet yahut da cehennemde sonsuz azap, eziyet. Bu dünyada yaşayan insanlar %90 bütün Yahudilerle bilcümle Hristiyan, hatta bütün dünyaca isim yapmış kişiler, devlet adamlarıyla meşhur siyasetçiler, bütün fen adamları, nice meşhur kumandan, Brehmenler, Budistler, ateşe, puta tapan kimseler inanır ki öldükten sonra elbet tekrar dirilmek olup hayat var ilelebet. Her kişi ya cennette sonsuz yaşayacaktır yahut da cehennemde ebedi yanacaktır. Bazı cahiller var ki İslam'ı bilmiyorlar. Lakin Müslümanlarla istihza ediyorlar. Gündüzleri plaj ve spor sahalarında, gece kızlı oğlanlı otel odalarında zevk ve sefa içinde çalgı, oyun ve kumar, içki ve eğlenceyle ömür çürütüyorlar. Lazım olan parayı hak hukuk tanımadan hileli yollar ile topluyorlar durmadan. Bunlar dinsiz olmaya derler ilericilik. Ahlaksızlığa ise diyorlar aydın gençlik. Biz Avrupalılara benziyoruz diyorlar. Onlara benzemekle iftihar ediyorlar. Lakin biri imanlı ve namusluysa şayet gerici yobaz diye ediyorlar hakaret. Halbuki Avrupalı ve Amerikalılar Allah'ın varlığına kesin inanıyorlar. İnandıkları için bunlar akılsız da hep, o inanmayanlar mı akıllıdırlar acep? Bunların tuzağına düşenler ne ahmaktır. Bu kendini ebedi cehenneme atmaktır. Aklı olan uyarak ilim, fen ve aklına inanması gerekir Allah'ın varlığına. Yahut bütün dünyanın inandığı şu gerçek, cehennemde ebedi yanmayı düşünerek korkup hemen imana gelmesi lazım gelir. Bu akıllı olmanın icap ve gereğidir.
Hastalıkta namaz. Ayakta duramayan veya ayakta durunca hastalığının uzayacağını çok zanneden hasta namazını oturarak kılıp rükû için bedenini biraz eğer. Sonra dikilip sonra yere secde yapar. Kolayına geldiği gibi oturur. Diz çökmesi, bağdaş kurması, ihtiba etmesi yani kaba etleri üzerine oturup kollarını dizlerinin etrafına halka yapması caizdir. Baş, diş, göz ağrısı hastalık sayılır. Düşmana görünmek korkusu da özürdür. Ayakta olunca abdesti bozulan da oturarak kılar. Bir şeye dayanarak ayakta durabilen dayanarak kılar. Ayakta fazla duramayan iftitah tekbirini ayakta alıp ağrı hasıl olunca oturarak devam eder. Yere secde yapmaktan aciz olan ayakta okuyup rükû ve secde için oturarak ima eder. Oturup rükû için biraz, secde için daha çok eğilir. Bedenini eğemeyen başını eğer. Bir şey üzerine secde etmesi lazım değildir. Bir şey üzerine secde ederse, secde için rükûdan fazla eğilmişse, namazı sahih olursa da mekruhtur. Dayanarak oturmak mümkünken yatarak ima caiz olmaz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hastanın önüne yastık koyup yastık üzerine secde ettiğini görerek yastığı alıp atmış. Hasta önüne tahta koymuş. Onu da atmış ve muktedirsen erd üzerinde, yani alnını toprağa koyarak kıl. Buna gücün yetmezse ima et ve secde için rükûdan daha çok eğil buyurmuştur. Bahrür Raik'ta bildirildiği üzere Ali İmran suresinin 191. ayeti kerimesi namazı gücü yeten ayakta kılar, aciz olan oturarak kılar. Bundan da aciz olan yatarak kılar demektedir. Görülüyor ki ayakta duramayan hasta oturarak kılar. Oturamayan yatarak kılar. Herhangi bir şekilde oturamayan yatarak kılar. Yerde oturabilen hastanın ve otobüste, tayyarede gidenin koltukta, sandalyede ayaklarını sarkıtarak kılması caiz değildir. Cemaate gidince ayakta kılamayan evinde ayakta kılar. Camide, sandalyede, koltukta oturarak ima ile kılmak caiz değildir. İslamiyetin bildirmediği şekilde ibadet yapmak bid'at olur. Bid'at işlemenin büyük günah olduğu fıkıh kitaplarında yazılıdır. Kıbleye dönemeyen hasta kolayına gelen cihete doğru kılar. Sırt üstü yatanın başı altına bir şey konarak yüzü kıbleye karşı yapılır. Dizlerini dikmesi iyi olur. Başı ile ima edemeyenin namazı kazaya bırakması caiz olur.
Namaz arasında hasta olan gücü yettiği şekilde devam eder. Yerde oturarak kılan hasta namazda iyi olursa ayakta kılarak devam eder. Aklı, şuuru giden namaz kılmaz. 5 vakit geçmeden iyi olursa 5 vakti kaza eder. 6 namaz geçerse hiç kaza etmez.